Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Fırında mücver tarifi bekleyen sevgili arkadaşlarım vardı. Şimdi bugün gerçekten bol sebzeli, nefis bir mücver yaptım. Şimdi sizlerle yapılışına geçebiliriz. Hem kabak hem havuç hem de bol yeşillik, bol sebze kullandım bu mücverimde. Geçenlerde böyle yakın tarihte e, sebzeli böyle patatesli bir tuzlu kek paylaşmıştım. O arada bir birçoğunuz yazdı, keşke sebzeli de yapsanız diye fırında mücver. Bugün de bu aklıma geldi. Evdeki sebzelerimi değerlendirip güzel bir mücver yaptım. Şimdi kabaklarla havuçları güzelce soydum, yıkadım ve rendeden geçiriyorum. Bu miktar size kalmış. dört kabak, bir havuç, işte ne kadar sebzeniz varsa, yani iki birinden, üç birinden, toplamda dört beş tane olsun. Yani bu ölçüye göre havuç ve kabağı size bırakıyorum. Çok güzel oldu. Bu oran çok iyi oldu. üç tane yumurta koyuyorum. Ha, iki tane var evde, iki tane olur mu? Tabii ki o da olur. Ama e, malzeme bol, gördüğünüz gibi üç yumurta onu çok güzel tutacak. Taze soğanım yoktu. Bir tane kuru soğan doğradım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim. Geçen günkü patatesli tuzlu kekimde de kuru soğan koymuştum. Bazılarınız çok şaşırdı, hiç duymamıştım diye. Lütfen bir deneyin. Kuru soğanlı yapın bunu da. Mükemmel bir pamuk gibi lezzet oluyor. Bu yeşilliklerim benim maydanoz, dereotu ve kuzu kulağı. Kuzu kulağı pazardan almıştık. Biraz ekşimsi güzel bir lezzeti vardır. İçinde ıspanak gibi oldu. Şimdi bittiğinde videoda göreceksiniz. Çok yumuşak, sıcaktı daha kestiğimde. Bu kuzu kulağının verdiği ve yeşilliklerin verdiği çok güzel bir yumuşaklıktı. Şimdi tuz koydum, karabiber ve pul biber ilave ettim. Tuzunu lütfen kendiniz ayarlayın. Önce bir tatlı kaşığı koydum ama daha sonra ilave edeceğim biraz tuz. Tadına baktım, az gelmişti. Öncelikle üç yemek kaşığı un ve kabartma tozu koyup şöyle bir karıştırıyorum. Sebzeler karıştıkça sulanır biliyorsunuz. Dördüncü yemek kaşığını da koydum ve bir tane daha koydum. Çok da sulu olursa çünkü yayılır, yani sunamazsınız, böyle kaşıkla muhallebi gibi yemeniz gerekir. Çünkü içinde bolca sulu güzel kabak ve havuç var ve yeşilliklerimiz var. Yine biraz tadına bakmıştım, dediğim gibi bir yarım tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ettim. Çünkü içine peynir koymadım. Arzu ederseniz peynir koyun. Tuzu ona göre ayarlayın. Mesela benim patatesli olan da e, lor peyniri var. O da güzel olur. Kaşar da koyabilirsiniz ama bence tam mücver gibi yapın siz bunu, böyle olsun.
Güzel tepsimi yağladım. Bu e, büyük boy yuvarlak borcam. Yani otuz ya da otuz beş santim olmalı. Büyük boy borcam. Güzelce buna yayıyoruz. Bu şimdi çok bol sebzeli olduğu için e, patatesli de yaptığım gibi böyle derin yapamayız bunu. Çok fazla çöker ve yayılır. Bunda çok sebze var. Fazla tutucu bir malzeme yok. Bunu böyle düz bir tepside ya da yağlı kağıt üzerine böyle kaşık kaşık da koyarak yapabilirsiniz. Biraz daha koyu, yani biraz daha un ekleyebilirsiniz. Şimdi yüz seksen yüz seksen beş derecede alt üst fanlı fırında iyice pişene kadar, yani kızardı ve güzelce kızardı. İçi güzelce pişti. Her zaman söylerim, borcam yaptığım zaman borcamda bir şeyi ben en alta ya da en altın üstüne koyarım. Bunu en alta koydum. Altı da güzel pişsin diye. Çünkü hemen üstü kızarır, içi çiğ kalır, altı da çiğ kalır. Gayet güzel oldu. Alt üst fanlı da ve yüz seksen beş derecede. Çok pamuk gibi oldu. Dediğim gibi soğanı var, bol yeşilliği var, e, kabağı, havucu var ve ununu çok fazla boğmadım farkındaysanız. Yani, e, bir su bardağı var ya da yok unu. Daha ben e, diri böyle koyu, daha kalın istiyorum derseniz unu biraz daha artırıp yoğun kıvamlı yapabilirsiniz. Ama bence böyle yapın, çok güzel oldu, lokum gibi oldu. Tam buğday unu olabilir, yulaf unu olabilir, mercimek unu olabilir. Biliyorsunuz mercimekli ekmeğimiz var, ona da bakın kanalımda. O mercimek ekmeğindeki gibi de hazırlayabilirsiniz karışımı. Gördüğünüz gibi tam beş çayı da olur, kahvaltı da olur. Ben bunu bugün akşam yemeği için yaptım. Yanına böyle bir çay demledim akşam, bunu koydum. Biraz salata, domates, salatalık vesaire doğradım. Zeytin, peynir. Mükemmel bir akşam yemeği oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak sizleri bekliyorum.